Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ilişkilerin neden bu kadar hızlı bittiğinden bahsedeceğiz. Hazırsan başlayalım. Son zamanlarda insanlar çok hızlı tanışıyorlar, çok hızlı yakınlaşıyorlar ve çok hızlı kopuyorlar. Bu durumu ben sadece bireysel tercihlerle maalesef ki açıklayamayacağım. Çünkü mesele sadece insanların seçimleri değil, aslında ilişkinin kurulduğu zeminle ilgili olduğunu düşünüyorum. Günlük hayatta hep şu cümleleri duyuyoruz. Başta her şey çok güzeldi fakat bir anda bitti gibi cümleler duyuyoruz. O bir anda dediğimiz şey ani bir kopuş değil aslında. Hızlı kurulan ama yeterince sağlamlaşmayan bir ilişkinin ilk zorluk anında dağılmasıdır. İlişki başta iyi hissettirir. Çünkü yakınlık insana iyi gelir ve duygular çabuk büyür. Ama bağ dediğimiz şey o kadar çabuk kurulamaz. İki insanın birbirini tanıması, sınırlarını görmesi zaman ister. Ve bu süre tanınmadığı zaman çatışma yaşandığı anda galiba benim için doğru insan değil, galiba biz birbirimize uyum sağlayamadık düşünceler akla geliyor. Oysa çoğu zaman sorun kişide değil, ilişkinin henüz çatışmalarla mücadele edecek sağlamlığa, derinleşmeye daha sahip olmadığıyla ilgili. Burada kısaca derinleşmekten bahsetmek istiyorum. Derinleşmek dediğimiz şey iki insanın birbirine yakınlaşması demek değildir. Derinleşmek aslında bir ilişkide iki insanın ilişkiyi birlikte taşımayı öğrenmesidir aslında. Zor anlarda kaçmak yerine orada kalıp konuşmayı, anlamayı tercih etmesidir. Farklı iki insanın bir olup yeni bir ilişki dili oluşturmasıdır. Ve bu da zamanla kurulan, emek isteyen bir şeydir. Ve bu yapı oluşmadan hızlı bir şekilde kurulan o ilişkiler ciddi zorlanmada dağılmaya açık hale gelirler. Bugün ilişkilerde bu kadar hızlı kopuşları görmemizin temel sebeplerinden biri de ilişkiyi bir emek ve çaba gerektiren bir alan olarak değil, kendini iyi hissettikleri bir alan olarak görmeyi tercih etmelerinden kaynaklanıyor. Günlük hayatta birden fazla yük taşıyorlar. İş sıkıntıları, ailevi sıkıntılar, ekonomik zorluklar ve dolayısıyla duygusal anlamda kurdukları ilişkide bir nefes alacakları alan, iyi hissedecekleri alan istiyorlar. Bu çok doğal bir beklenti aslında. Fakat burada dikkat edilmesi gereken şey uzun vadede bir ilişkinin size sürekli iyi hissettirmesi çok daha gerçekçi olmayacaktır. İnsanlar zorlandıkları anda vazgeçmeyi seçiyorlar ve bu vazgeçme de gerçekten günümüzde normalleşmeye başladı. Artık vazgeçmek Bir güç göstergesiymiş gibi sunuluyor bize. İşte ben kendim için en iyisini seçtim, ben kendimi seçtim, beni yoran şeylerden vazgeçtim gibi cümleler duyuyorum. Gerçekten güzel bir düşünce. Eğer bir ilişki sizi yıpratıyorsa oradan çıkmak daha sağlıklıdır elbette. Özellikle emek verdiğiniz bir ilişkiden karşılık göremiyorsanız, yani toksik bir ilişkiniz varsa buradan ayrılmak sizin için de ilişki içerisinde en iyi verdiğiniz bir karar olacaktır. Fakat burada benim anlatmak istediğim ve burada altını çizmek istediğim şey, bazen vazgeçmek kolay bir yolu tercih etmek de olabiliyor. Çünkü insan kaçmayı daha rahat bir çözümmüş gibi görüyor ve maalesef ki bu da günümüz ilişkilerin çok hızlı bir şekilde bitmesinin nedeni oluyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Sizce bir ilişkide zorlanmak, vazgeçmek için bir sebep midir, yoksa o ilişkide kalıp büyüyebilmek için bir fırsat mıdır? Yorumlara lütfen yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.